Merhaba arkadaşlar, merhaba dostlar. Nasılsınız? İyi misiniz arkadaşlar? Bugün neredeyiz yine? Bugün çok güzel tarihi bir yerdeyiz. Tarihi bir yapının içindeyiz. Burada çok süper eskide kalan işaretler var. Bakın hemen yerde de bir kül parçası. Bakalım. Burası arkadaşlar eski Pisidya bölgesi. Bu eski Pisidya bölgelerine kalan kayalı yerler. Bu gibi yerlere kaya mezarlar yapıyorlardı. Burası da çok güzel yol kenarında bir yer. Bakın hemen kayanın ortasındaki işlemleri görüyorsunuz. Bir yol kenarında çok güzel bir yer. Tabi dikkat çekici olunca indim, siz dostlarıma bu gibi yerlerin videosunu çekmeye çalıştım. Bakın kaya yapısını görüyor musunuz arkadaşlar? Şurada değişik bir kaya bombelenmiş. Altında da şöyle bir açılmış yer var. Bakalım başka neler çıkacak önümüze. Şu çalıların arkasında eski bir küçük mezarlık gibi bir yer var. Bakın hemen kayaların altında saklı kalmış. Müthiş bir yer. Bir çocuk mezarı gibi. Tabi burada eski temeller var arkadaşlar. Bakın çeşit çeşit temeller var. Kayanın içinde oyulmuş. Tabi binlerce yıldır ancak böyle bu kadar temelleri kalmış. Bakın şurada da çok güzel bir yapı var.
Şöyle biraz daha içini görebilir miyiz bu yapının? Bakın içini görün. Müthiş bir yer. İç bölümü de şöyle. Tavanlara kocaman kocaman taşlar yerleştirilmiş arkadaşlar. Süper bir yer. Devam edelim bakalım. Başka neler var bu güzergahta. Arka tarafları böyle kazılmış. Duvarlarda çeşitli değişik değişik oymalar var. Böyle açılmış yerler var. İnsanlarımız böyle yerleri rahat bırakmıyorlar bildiğiniz gibi. Güzelim yerleri ne yazık ki mahvediyorlar. Bakalım hemen şu yan tarafta da çok güzel bir yer var. Oo bak. En güzel yerlerimizden bir tanesi. Müthiş bir yer. Çatı şeklinde bir oyma yapılmış. Burası tahmini olarak arkadaşlar aile kaya mezarı diye biliyorum. Bakın bu çatının ortasında iki tane kare şeklinde yer var. Ya aile kaya mezarı ya da bir soylu mezarı gibi. Çünkü çok şatafatlı, büyük, güzel yapmışlar. Böyle bir yanında bir kayamız daha var. Bakın üstünde çarpı şeklinde işaretler var.
Ama bu aile kaya mezarı gerçekten güzelmiş. Bir yol kenarında arkadaşlar, ziyarete açık, güzel bir yer. Herkes gelip gezebilir. Tabi burası hakkında pek bilgim yok. Sadece yol kenarına dikkatimi çektiği için indim, siz dostlarıma çekmeye çalışıyorum. Şurası gerçekten hoşuma gitti arkadaşlar. İleride başka bir şeyler var mı bilmiyorum. Alt taraflarını tabi kazmaya çalışmışlar. Biliyorsunuz insanlarımız böyle güzel yerleri rahat bırakmıyorlar ne yazık ki. Şöyle bir yanlara gidelim. Müthiş güzellikte bir yer arkadaşlar. Tabi buralarda başka kaya mezarları da vardır. Açık veya da kapalı. Gördüğümüz, göremediğimiz. Bu gibi yerler varsa arkadaşlar videomun altına yazın. Yorum olarak yazabilirsiniz. Biraz yol kenarı olduğu için sesim biraz pürüzlü gelirse kusura bakmayın. Ama bu güzelim yeri ille de görün istiyordum. Bilhassa şu işlemleri görüyor musunuz arkadaşlar? Ne kadar süper gözüküyor. Çok da güzel bir yerde, havadar bir yerde, güzel bir yerde, bir yol kenarında. Evet dostlar. Bugün de size yol kenarında çok güzel bir yer göstermek istedim. İnşallah beğenmişsiniz arkadaşlar. Bakın her tarafını bir görün. O kadar müthiş bir yer ki.
Evet dostlar. Bugünkü videomu da burada bitiriyorum. İnşallah beğenmişsiniz arkadaşlar. Herkese teşekkür ediyorum. Hayırlı günler diliyorum. Kalın sağlıcakla.